Sümme kâle lehu Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Resulullah Efendimiz Ömer'e şöyle dedi. Mellezi câe bike ya ibnel Hattab. Ya İbnel Hattab, ey Hattab'ın oğlu, seni buraya ne getirdin, niçin geldin, neden dolayı geldin? Seni çok heyecanlı görüyorum. Bu halde değildin. Özellikle de kılıçla geldin deyince inni ahşa in yenzile bike azaballah. Ey Ömer, korkarım ki Allah'ın şiddetli azabı senin üzerine iner diyerekten buyurdu Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Fekale Ömer buyurdu, ya Resulallah, ey Allah'ın Resulü, ey Allah'ın sevgilisi, ey kalplerin ilacı olan Allah'ın Resulü, ci'tüke li umine billahi ve rasulihi. Geldim Allah'a iman etmek için, sana iman etmek için geldim ey Allah'ın Resulü diye buyurdu. Ve bimâ ci'te bihi min indillah, sana iman edeceğim, Allah'a iman edeceğim ve Allah'tan inen Kur'an-ı Kerim'e de iman etmek için geldim ey Allah'ın Resulü diye buyurdu. Bunun üzerine etrafındaki olan sahabe-i kiramlar kebberel müslimun, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber diyerekten yüksek sedaleriyle tekbir getirmeye başladılar. Çünkü Ömer'in Müslüman olması İslamiyet'in açığa çıkmasına sebep olacaktı. Müslümanlar aziz olacaktı. Her zaman aziz oldukları gibi. Evet, hatta İbn Mesud radıyallahu anh diyor ki mazinne ezille mustadafin. Ömer Müslüman oluncaya kadar gizleniyorduk. Kendimizi çok zayıf görüyorduk. Kendimizi çok alçak görüyorduk. Ama ne zaman ki Ömer Müslüman olunca asbahna izzeten, aziz olduk. İslamiyetimizi yücelttik. Dinimizi duyurduk. Etrafa haykırmaya başladık. O zayıfiyetler bizden kalktı diye buyurdu İbn Mesud Hazreti İbn Mesud radıyallahu anhu. Evet. İsmi İbn Mesud diyor ki ma kunna nakturen nusalli indel Kabe. Kabe'de namaz kılamıyorduk. Hatta esleme Ömer radıyallahu anhu, ta ki Osman Müslüman oldu. İnne İslam Ömer kâne fethan. Ömer'in Müslüman olması bir fütuhat sayılır. Hicreti ise bir nusrat sayılır. Onun halife olması ise bir rahmet sayılır diye buyurdu. Evet. Hazreti Ömer Müslüman oldu. İslam'a girdi. İslamiyet'in nurunu kalbine yerleşti. Peygamber Efendimizin cemalına bakaraktan cemalına aşık oldu. Yeryüzünde en fazla kızmış olduğu, en fazla düşman görmüş olduğu Muhammed'in Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Peygamber Efendimizin en sevgili, en güzel dostu oldu. Peygamber Efendimiz onun en sevdiği insan oldu. Cemalına baktı, sözünü dinledi.
Yüzüne baktı, heyecanını gördü, aşkına aşık oldu ve Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme vuruldu. Evet, hal böyleyken müşrikler bekliyorlar ki Ömer gitti Peygamberin Muhammed'in kellesini getirecek. Onu bekliyorlar idi. Arzuları oydu. Onun için oraya göndermişler idi. Yegane arzuları yerine getirmek için ayak üstünde onu bekliyorlar idi. Evet, Ömer radıyallahu anhu Müslüman olduktan sonra dedi: ey Allah'ın Resulü, elesnela hakkın, hak üzerine değil miyiz? Dinimiz hak değil mi? Sen hak değil misin ey Allah'ın Resulü? Evet dedi Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, biz hak üzerineyiz. Dinimiz haktır, her şeyimiz haktır ey Ömer diye buyurunca Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme dedi: madem durum böyleyse ey Allah'ın Resulü, buyur beraber Beytullah'a gideceğiz. Birlikte onlara baka baka Beytullah'ı tavaf edeceğiz dediler. Ve Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi ortaya aldılar. Bir tarafında Hazreti Hamza, bir tarafında Hazreti Ömer, diğer sahabeler tekbir sadaleriyle Beytullah'a vardılar. Beytullah'a vardılar. Oradaki onu bekleyen müşrikler neye uğradıklarını şaşırttılar. Tamamen bir şaşkınlık içerisinde ona baktılar ve dedi Hazreti Ömer radıyallahu anh kelime-i tevhid, La ilahe illallah Muhammedun Resulullah, yüksek sesle onlara bakaraktan bu İslam nidasını onlara bakaraktan haykırmaya başladı. Ve Beytullah'ı tavaf ediyor. Peygamber Efendimiz huzurunda beraber tavaf ediyorlar. O sırada işte o ileri gelen münafıklar, o küffarlar, ileri gelenlerden hepsi ne yapacaklarını şaşırttılar. Onların dehşetli halleri o anda görenlere bambaşka bir acayip hal arz etti. Evet, nasıl olmasın? Çünkü onlar Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin, Peygamber Efendimizin kellesini bekliyor idi. Ölmesini bekliyor idi. En azıl insanı göndermişler idi. Hiç akıllarına gelmedi ki en azıl insan Allah'ın Resulü'nün huzuruna geldiği zaman eriyip kalacaktı. Hakkın önünde her şey nitekim yumuşadığı gibi Hazreti Ömer de yumuşadı ve kelime-i tevhidin aşıkı oldu. Evet. Allahümme azzel İslam'e bihabbe rücüleyn. Bunu Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem dua etmişti. Sana iki tane sevgili kişi gösteriyorum. İkisinde de Ömer'dir. Allah'ım hangisi Müslümana layık ise onu sen muvaffak eyle deyince Hazreti Ömer Allahu Teala'nın Resulü'nün duasına mazhar olmuştu. Hazreti Peygamber Efendimiz çarşamba günü dua etti. Perşembe günü Hazreti Ömer Müslüman oldu. Fazla bir zaman geçmedi. Arada bir gün geçmeden Allah'ın Resulü Duası Rabbinin huzurunda isticap edildi değerli kardeşlerim. Evet, Hazreti Ömer Müslüman oldu. Bundan sonra esas meseleyi, esas mesuliyeti üzerine almış oldu. O da nedir? O da Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem İslam davetini, İslamiyet'i yüceltmek, İslamiyet'i kalplere yerleştirmek için elinden gelen cihat gayretini üzerine almış oldu. Evet, bununla kendisi Müslüman olmasıyla kalmadı. Belki de etraftaki bütün insanların ayağına giderekten onları İslamiyet'e davet etmeye başladı. Evet, bundan önce Ebu Cehil'in kapısına vardı. Ebu Cehil'in kapısını çaldı. Ey Ebu Cehil, çık dedi, çıktı. Ben dedi Müslüman oldum. Peygamberin aşık oldum. Hakka inandım. Ona tabi oldum. Ma varake ya ahi. Evet, bunun üzerine şöyle dedi Ebu Cehil. Daha ne arz ediyorsun bunun sonu? Bunun sonunda daha ne arz ediyorsun? Sen Müslüman olmuşsun ama kötü bir şey yapmışsın. Çok iyi bir şey yapmamışsın. Dininden dönmüşsün diyerekten ona savaş ilan etti. Ona karşı geldi. Ama Ömer'in hiçbir zaman için aldanmadığı bir kişi. Hiç aldatmadı, hiç onun şeyine bakmadı. Ancak elinden gelen bütün cihat uğruna kendisini bu yola koymuş oldu. Evet, Hazreti Ömer radıyallahu anh'ın Müslüman olmasıyla Müslümanların gücü arttı. İslamiyet'e Hamza girmiş oldu. Ömer girmiş oldu. Bununla beraber 40 tane büyük sahabe İslamiyet'in çekirdeğini teşkil etmeye başladılar. İslamiyet yüceldi. İslamiyet o dağların arasında, tepelerin arasında, bütün kabilelerin arasında Ömer'in Müslüman olmasıyla İslam yayılmış oldu. Ondan dolayı Allah'ın Resulü buyuruyor ki Zaharel İslam'u bi İslam Ömer. Ömer'in Müslüman olmasıyla, İslamiyet açığa çıkmış oldu diye buyurdu. Allah senden razı olsun ey Ömer İbn-i Hattab. Adaletinle kıyamete kadar anılacaksın. Adaletinle kıyamete kadar onurlanacaksın. Senin adaletin her yerde vardır. Nihayet seni sevenler seni andığı gibi seni sevmeyenler de senin adaletini dillerinden düşürtmemektedir. Ey Ömer radıyallahu anh, Allah senden razı olsun. Evet, İbni İshak şöyle buyuruyor. Abdullah bin Ömer radıyallahu anhu ennehu kal. Abdullah bin Ömer diyor ki, lemma esleme Ömer, Ömer ne zaman ki Müslüman olunca, kâle li cema'a, bir dahim topluluklarına dedi ki, hanginizin sesi daha güçlü, hangisi daha fazla dellallık yapabilir, benim Müslüman olduğumu çıksın etrafta ilan etsin diye Ferman buyurdu Hazreti Ömer radıyallahu anhu. Bunun üzerine Cümeyl bin Umar şöyle dedi: benim sesim çok güzeldir. Sesimi herkes duyar. Gür sese sahibim. Ey Ömer, senin İslam olduğunu herkese ben duyuracağım dedi. Çıktı her tarafta İslamiyetinin Müslüman olduğunu, Ömer radıyallahu Müslüman olduğunu yaymaya başladı. Bunun üzerine kendisi şöyle dedi bağırmasında: Ömer dinden döndü. Ömer dinden döndü diyerekten bağırdı. Hazreti Ömer buyurdu: hayır, ben dinden dönmedim. Dinden dönmedim. Ben dinden dönmedim. Yeni bir dine girdim. Müslüman oldum. La ilahe illallah ve enne Muhammedun Resulullah. Bunu söyleyeceksin. Bunu söyledim diye buyurdu. Ve dehaltu fi dini Muhammed. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin dinine girdim. Sen böyle çağıracaksın ey Cümeyl diye buyurdu. Evet, ne zaman ki çağırmaya başlayınca fevakaf alâ babil mescid ve saraha bi alâ savti ya maşere Kureyş. Ey Kureyşler, ey büyükler, ey küffarlar, ey ileri gelen liderler, Muhammed'in Mustafa'nın dinine girdi Ömer, hepinizin haberi olsun diyerekten bu ilanda bulundu. Evet, bunun üzerine küffarlar elbette ki boş durmayacaklardı. Nitekim zamanımızda olduğu gibi Peygamber Efendimizin zamanından alda kıyamete kadar hakla batıl elbette çarpışacaktır. Ama el İslam'ı ya'lu ve la yu'la aleyh, İslam yücelecektir. Onun üzerine başka yücelen hiçbir şey olamayacaktır. Evet, ve kâne fi İslam Ömer fi sene sâdise minel ba'se, Peygamber Efendimizin peygamber olduğunun 6. senesinde Hazreti Ömer radıyallahu anh Müslüman olmuştur. Evet, Müslüman olmasında büyük bir acayipler meydana gelmiştir Hazreti Ömer radıyallahu anh. Çünkü Hazreti Ömer radıyallahu anh İslamiyet'e büyük bir düşmanlığı vardı dedik. Müslümanlara çok eza cefa veriyordu dedik. Ta ki Müslüman oluncaya kadar. Günlerden bir gün Hazreti Ömer radıyallahu anhu muhacir kadınlardan bir tanesine uğradı. Muhacir kadınlardan bir tanesine uğradı. Muhacir kadın eşyasını atının üzerine yüklemiş, devam edip gidiyor. Ona şöyle dedi: nereye gidiyorsun ey Allah'ın kulu kadın? Nereye gidiyorsunuz deyince şöyle dedi kadın: bize eza cefa verdiniz, bizi yordunuz, İslamiyetimizi yaşatmadınız, dünyayı başımıza dar getirdiniz. Allah'ın bizlere takdir etmiş olduğu yerlere, oralara göç ediyoruz diye buyurdu. Bunun üzerine sabbahakumullah fi seferikum, seferiniz mübarek olsun ey kadın diyerekten ona da bir tebrik yaptı. Evet, ne zaman ki bu kadın amirin kadınıydı. Evine geldikten sonra Ömer'in kendisine söylediğini ve onun da Ömer'e söylediğini izah edince kocası dedi ki: ey hanım, ne umuyorsun? Ömer hiç Müslüman olur mu? Affedersiniz, Ömer'in eşeği Müslüman olsa bile Ömer gene Müslüman olmaz diyerekten ümidini böyle kesmişlerdi. Evet, bunun üzerine Hazreti Ömer radıyallahu anh'ı İslamiyet'in elbette ki Müslüman olmazdan önce, İslamiyet'ten önce sahabe-i kiramlara büyük eza cefa vermişler idi. Müslüman olduktan sonra Allah onu en büyük zirvelere yükseldirekten onu cennete müjdelemiştir. Dikkat ediyor musun değerli kardeşlerim? Peygamber Efendimiz öldürmeye gelen, onun kanını içmeye gelen, onu ok atmaya gelen Müslüman olduktan sonra cihad uğruna Allah için cihad ettiğinden dolayı Allah da onun mükafatını dünyadayken müjdelemiştir ve cennette müjdelenenlerden bir tanesi de Hazreti Ömer radıyallahu anhu ve Kur'an-ı Kerim'de Faruk diyerekten Hazreti Ömer'e Peygamber Faruk diyerekten isimlenmiştir. Ondan dolayı Hazreti Ömer radıyallahu anh diyor ki benim üç tane arzum vardı. O üç tane arzumun aynısını Allah benim arzuma göre muvaffak kıldı diye buyuruyor. Ondan bir tanesi de dedim ya Resulallah, ey Allah'ın Resulü, İbrahim makamında namaz kılsanız, burada namaz kılacak yer tayin etmiş olsanız ne kadar güzel olun deyince Allah bunun üzerine ayeti kerime indirdi. وَاتَّخِذُوا مِنْ مَقَامِ İbrahim'e musalla. İbrahim'in makamını siz namaz kılacak yeriniz diye Allah benim muvaffakat etmiş olduğum şeyde arzu ettiğim şekilde ayeti kerime indirdi. İkincisi dedim, ey Allah'ın Resulü, senin ailenlere yabancılar gelip gidiyor. Ey olanlar var, ey olmayanlar var, kapansınlar deyince Allah onlara Hicap suresini indirdi. Üçüncüsü de ayeti kerimede Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hanımlarına dedim, Allah'ın Resulüne fazla baskı yapmayınız. Fazla istekte bulunmayınız. Belki de gücü yetmez sizlere, alamaz. Peygamber mahcup olun deyince Allah bunun üzerine bir ayeti kerime indirdi. Evet, sizler isterseniz sizler bırakırız, sizden daha hayırlısını Allah nasip eder diyerekten buyurdu. Evet, bunun üzerine Hazreti Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme sadakati devamlı olan Ömer radıyallahu anh değerli kardeşlerim, Müslüman olduktan sonra İslam cihadını, İslam meşalesini kalbinde yaşaraktan yaşatmıştır ve sonunda da halife olmuştur. Halife zamanında da adaletiyle meşgul olan kişi Hazreti Ömer radıyallahu anh'dır. Günlerden bir gün ağacın gölgesinde yalnız yatıyor. Etraflarda heyetler gelmişler. Hazreti Ömer radıyallahu anh'ı soruyorlar. Dediler ki Hazreti Ömer işte şu ağacın altında yatıyor. Görüyorsunuz, odur halifemiz deyince Yaklaştılar. Yanında ne bekçisi var ne de koruyucusu var. Ey Ömer dediler, adelte fe emint fenimt. Ey Ömer, adaletli oldun ve güvenilir şekilde uyuyorsun. Sana müjdeler olsun diye buyurdular. İşte Hazreti Ömer radıyallahu anhu durumu böyle kardeşim. Hazreti Allah Hazreti Ömer radıyallahu anhu'ya nasıl ki İslam heyecanı, İslam aşkı nasip eylediyse Allah aynı aşkı aynı bize heyecanda bize nasip eylesin ve biz de onun yolunda olmaya devam edelim. Dünyada yaşadıkça yaşadıkça o ecdatlarımızın, o sahabelerimizin, o büyüklerimizin, o önderlerimizin, o liderlerimizin yolundan Allah bizleri ayırmasın. Heyecanı ve aşkını Allah bizlere nasip eylesin. Ve ahiru davane enilhamdülillahi rabbil alemin ve sallallahu aleyhi seyyidine Muhammed ve ala ali seyyidine Muhammed.